Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'd. Feya ibadallah, ittakullah ve ati'u. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'ul lagve a'radu anhu ve kâlu lenâ a'mâlunâ ve lekum a'mâlukum. Selamun aleykum lâ nebtagil cahilîn. Sadakallahu azim. Boş sözden, boş işlerden kaçınan aziz cemaat, faydalı olmanın namzedi, faydalı olmak için çaba gösteren muhterem müminler, Rabbimiz Allah buyuruyor ki Kur'an'da, iyi dinleyin. Müminler boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Ve bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız size. Esen kalın, hoşça kalın deyip bizim cahillerle işimiz yok derler. Hep faydalı şeyler peşinde koşarlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz de iyi dinleyin. Biz böyle olabiliyor muyuz? Bakalım, iyi dinleyin. Buyuruyor ki Efendimiz, faydasız işleri terk etmesi bir kişinin iyi Müslüman olmasındandır. Sorun kendinize. Biz bir öz eleştiri yapalım. Ben neredeyim diye bir bakalım. Konuştuğum zaman bana faydası oluyor mu? Veya etrafıma faydası oluyor mu? Millete, devlete, insanlığa faydası oluyor mu?
Konuştuğumuz zaman hakikaten bir bakalım konuşmalarımıza. Neredeyiz biz? Herhangi bir iş, hal, tavır, hareket içinde olduğumuzda ya bu işin, bu yaptığım işin bana faydası var mı? Yanındaki arkadaşlara, etrafıma faydası var mı? Çevreme faydası var mı? İnsanlığa, millete, ümmete faydası var mı? Bu soruları sorduğumuz zaman biz hayırlı bir Müslüman mıyız, değil miyiz? Karar vermesi çok zor değil. Ey müminler! Siz faydalı işler peşinde olun. Yaptığınız işin ya size, ya çevrenize, ya arkadaşınıza, ya komşunuza, ya millete, ya ülkeye, ya ümmete bir faydası olsun. Yoksa yaptığınız işleri faydası yoksa terk ediniz. Konuştuğunuz zaman konuşmanızın ya size, ya çevrenize, ya ülkenize, ya ümmete, ya insanlığa bir faydası olsun. Yoksa ya hayır söyle ya sus buyuran Efendimizin bu hali tavrından ayrılmadan hayır üzere olmaya çalışalım. Hayırlı işlerde yarış yapalım. Hayırlı insanlardan olalım. Şunu da unutmayalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Vesselam. Ela inne ahsenel kelam ve la ve eblağ nizam. Kelamullahi melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebi ve tekrimen li fekâmet şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Allah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Rabbimiz Allah adaletli olmayı, iyilik yapmayı, hısım akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Fakat kötülükten, fenalıktan bizleri men ediyor. Tutasınız diye Rabbim bunlara öğüt veriyor. Tutasınız inşallah.